Evet, buyurun.
Ben de Bünyan'dan geldim. Emekli öğretmenim.
Evet efendim.
Halıcılığa başladım. Gayem şu. Bünyan halıcılığını ileri duruma getirebilir miyiz? Size kısaca isterseniz halının tarihçesinden bahsedeyim.
Hı hı.
Türk el sanatları içerisinde önemli yer olan halıcılık 11. yüzyılda Orta Asya'dan Selçuklularla beraber Anadolu'ya gelmiştir. Bünyan'da bu halıcılığın Orta Asya'dan geliş şekilde yapılan nadir yerlerinden bir tanesidir şimdiye kadar.
Evet.
Daha önceleri kök boyuyla elden eğirme, kök boyuyla atkısız çözgüsüz yün olarak yapılan halılar 1880 yılına kadar devam etmiş. 1880 yılından sonra bazı düzeltmelerle atkı ve çözgünün pamuk olarak devreye girmiştir. Biz şimdi geçmişe gitmeye çalışıyoruz ve görmüş olduğumuz şu yerdeki halılar bünyan tipinde değil, daha önce 1900 yılından önceki bünyan halısını canlandırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun üzerinde de büyük bir ağırlık var. Atkı çözgü yün, kök boya, geçmişimize geri dönmeye çalışıyoruz. Geri döndük. Bunun yanında halıcılık bundan 10 sene önce günde 2000 tezgahta halı dokunmaktaydı. Şimdi tezgah sayısı 1000'e düşmüştür. Devlet burada çok halıcılıkla, halı dokuyanla veya el sanatıyla ilgisiz kalmaktadır. Daha açıkçası siyasi olaylar olmaktadır. Bir Nevşehir, Niğde'yi
Hı hı.
özel önem taşıyan sektörler olarak teşvike bağlamış halısını. Halı diye bir şey yok. Burada yeni başlıyor.
Hı hı.
Yüzlerce bünyanda devam eden, yüzlerce sene devam eden halıda ilgisizliğinden bu duruma gelmiş.
Evet.
Şimdi halıda dokunan maliyet karşılamıyor, satışı karşılamıyor. Makine halıları çıktı.
Hı hı.
Bizim isteğimiz devlet tarafından buna destek verilmesi, teşvik olarak,
Hı hı.
kredi olarak. Biz de kaliteyi ona göre düzeltmeye çalışıyoruz. Son yıllarda bünyan halısı üzerinde bir araya gelindi, halıcılar bir araya geldi. Kalite artırımı için elinden gelen bütün gayret gösterilmektedir. Son 4-5 sene içerisinde halıda, bünyan halısında kalite çok yüksek seviyeye çıkmıştır. Bunun yanında devlet desteği de olursa, devlet garantisi de olursa bu işin daha iyi yürüyeceğini tahmin ediyorum. Bünyana daha faydalı olacağına kanaatim tamdır.
Elbette. Peki, dilerseniz sorunları